Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle mayasız pişi yapmak istiyorum. Yağ çekmeyen pişilere hazır mısınız? Mutlaka bu şekilde yapın. Tadına doyum olmuyor. Kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı diyorum. Bu pişileri yapın istiyorum. Kullanacağım malzemeler arkadaşlar: bir adet yumurta, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı su, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir tatlı kaşığı tuz. Karıştıralım. Bir paket kabartma tozu, üç buçuk veya dört su bardağı un koyalım, yoğuralım arkadaşlar. Yumuşak hamur yoğuracağız. İki bezeye ayıracağız. Açacağız. Hamurumuz çok güzel yoğruldu. Yumuşak bir hamur oldu. İkiye ayırıyorum. Oklavayla ya da merdaneyle ince bir şekilde açıyorum arkadaşlar. Sıvı yağı öncelikle bol miktarda tencereye alıyorum ve kızdırıyorum. Şimdi bir ruletle veya bıçakla şeritler halinde keselim. İstediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz arkadaşlar. Kızgın yağın içerisine bırakıyorum. Hiç bekletmeden kızartalım. Kahvaltı sofralarına hazır edelim. Herkes bayılacak inanın arkadaşlar.
Kızardığında arkasını çeviriyorum. Önlü arkalı kızartmış oluyorum arkadaşlar. Havlu kağıt serili bir kabın içerisine alalım. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Arkadaşlar şu güzelliği görüyorsunuz. Şöyle içerisinde açayım size. Bakın. Yanında yeni demlenmiş sıcacık bir çayla peynir, zeytin, salatalık, domates doğrayıp yiyebilirsiniz. Hamuru çok ince açtığınızda biraz daha ince, kıtır seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Orta kalınlıkta açarsanız hamurunuz çok güzel kabaracak ve içerisinin böyle güzel lezzetli olduğunu göreceksiniz arkadaşlar.